Arkadaşlar herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Ramazan'da olmazsa olmazımız pide tarifimi yapacağım. Şimdiden herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum ve tarifime başlıyorum. Bir tatlı kaşığı şekerim var. Dolu dolu kullandım. Bir paket instant maya ya da yarım paket yaş maya kullanabilirsiniz. Bir su bardağı kadar ılık sütüm var. Bir su bardağı ılık su. Bardak ölçüm 200 ml. En küçük çay bardağıyla da şöyle yarım çay bardağı ya da biraz eksik diyebilirim. Bir tane yumurtanın akını içine kullanıyorum. Sarısını dışına kullanacağım. Sıvı karışımı önce bir karıştıralım. Bu arada fırınımı 50 dereceye çalıştırdım. 50 dereceye geldiğinde fırınımı kapatacağım ve hamuru yoğurduktan sonra fırının içerisinde mayalandıracağım. Artık unumuzu ilave edebiliriz. Burada 5 su bardağı kadar unu eledim. Yavaş yavaş unumu eklemeye devam edeceğim. Bir tatlı kaşığı dolu dolu tuz ekliyorum. Artık kaşıkla zorlandığım için elimle yoğurmaya devam edeceğim. Çok fazla un eklemeyeceğiz. Yumuşak bir hamur elde etmemiz gerekiyor. Oldukça ele yapışıyor, görüyorsunuz. Şimdi biraz masanın üzerine un serpip orada yoğuracağım. Un serptim.
Elime azıcık yağ sürüyorum. Hamura çok fazla un eklemek istemiyorum çünkü. Elime yapışmasını da engellemek için elime biraz yağ aldım. Son kez yoğurup dinlenmek için kabımın içerisine alacağım. Şöyle bakın, bu şekilde yumuşaklığını göstereyim. Kıvamını bu şekilde göstereyim. Elimde yağ olmasa hala yapışacak kıvamda. Şimdi kabımın içerisine alıyorum. Yapışmaması için dibine biraz un sürüyorum. Üzerini streç filmle kapatıp fırında en az 40-50 dakika kadar bekleteceğim. Hamurum mayalandı. Yaklaşık bir 40-50 dakika kadar mayalandırdım. Oldukça güzel kabardı. Tekrar havasını almak için elime yağ alıyorum yapışmaması için. Bu işlemi hamur matında yapacağım. Masaya koyduğumda çok fazla yapışıyor. Fazla da un eklemek istemiyorum yumuşak bir hamur olması için. Hamur matında daha az yapıştığından dolayı her zaman hamurlarımı bu şekilde matın üzerinde yoğuruyorum. Şöyle iki eşit parçaya böleceğim. Bir tane yağlı kağıdı aldım. Bu şekilde koyuyorum. Elimle şu şekilde açtırıyorum.
Bu şekilde üzerini temiz bir havluyla örtüp 30 dakika kadar mayalandıracağım. Diğer beze için de aynı işlemi yapacağım. Pidelerimiz mayalandı. Şu hamur sanırım biraz daha büyüktü. O yüzden daha da kabarmış görünüyor. Şimdi pidemize şeklini vermeye başlıyoruz. Şöyle tırnaklarımızın uçlarıyla yuvarlak bir çeper çiziyorum. Şimdi fırınım 220 dereceye gelene kadar yine bunları tepside mayalandıracağım. 220 derecede de pişireceğim. Fırınım 220 dereceye geldi. Şimdi pidelerimiz biraz daha mayalandı. Eğer bu şekli piştikten sonra da korumasını istiyorsak tekrar aynı geçtiğim yerlerden iz düşümü olarak geçiyorum. Şimdi yumurta sarımızın üzerine çok az süt damlatıyorum. Pidelerin havasını söndürmeden üzerine süreceğim. Susamım olmadığı için sadece çörek otu koyacağım. Şimdi 220 derecede fanlı bir şekilde pişiriyorum. Pidelerimiz pişti. Benim fırınımda tam olarak 10 dakikada üzeri tamamen kızarmıştı. Alt kısımları biraz pişmemişti. 1 dakikada fırının tamamen en alt kısmında pişirdim. Yumuşaklığı bu şekilde. Eğer çok daha yumuşak olmasını isterseniz fanlı bir şekilde değil de fansız olarak pişirebilirsiniz. Şöyle bir mutfak makasıyla kesip içerisinde göstereceğim size. Bakın şöyle göstereyim. Dokusu da çok güzel oldu. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Videomu eğer beğendiyseniz ufak dahi olsa yorum veya bir beğeni bırakırsanız çok mutlu olurum. Yeni bir tarifte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.